Ben ateş.
Ben su.
Ben hava.
Biz element kardeşleriz.
Biz element kardeşleriz. Bugün hava çok güzel. Pikniğe gidelim mi? Olur.
Olur.
Meyveleri getireceğim.
Ben de suları getireceğim.
Ben de mangalı yakarım. Ben Sıla. Ben Sıla.
Sen neden yürüyerek geldin?
Sen Işınlanamıyorum.
Işınlanmam mı bozuldu? Neyse hadi.
Ben meyveleri koydum.
Ben de suları getirdim.
Ben de mangalı yap.
Hadi sen de şurada mangalı yap. Biz de oturalım. Ben şuraya Aa yağmur yağıyor. Ne yapacağım?
Havayı durdurabilirim.
Getirdim. Dur ama sen, hava sen de denesene durdurmayı. Olmuyor.
Su sen denesene bir. Sen belki durdurabilirsin.
Ben de bileyim. Olmuyor. Ha güçlerimizi birleştirelim. Aa durdu.
Çok
Mehmet yiyelim. Tamam tavuğu yiyelim. Arkadaşlar herkese acil durum yardım görevi gelmiş. Benim görevim büyük bir ormanda yangın çıkmış. Onu yapacağım. Havanın görevi rüzgar santrallerinde sorun varmış. Hiç rüzgar esmiyormuş. Sen onları yapacağım.
Aga ben de bir deneyeyim.
Hadi.
Dur. Benim görevim ne?
Bir dakika bir bakayım. Senin görevin yok. Gel biz gidelim.
Neyse ben de burada bari ateş topuyla oynayayım. Ah yangın çıktı hemen saklanmalıyım.
Aa burada ateş çıkmış. Ne yapacağız?
Su sen durdurabilirsin.
Dur bir deneyeyim. Ya olmuyor çok büyük. Aa ateş nerede? Dur, ateşi bulmamız lazım. Gel arayalım o zaman. Sen de yap. Aa ateş.
Vuracağım lan ben.
Ateş lan ne oldu?
Ne geldi Ayşe?
Şey ben sıkıldığım için ateş topuyla oynarken yanlışlıkla yere düştü ve yangın çıktı.
Tamam bir dakika.
Çok özür dilerim.
Neyse dur güçlerimizi birleştirip yapabiliriz.
Ulan.
Yes söndü.
Ulan bak özür dilerim.
Neyse. Bir şey olmaz.
Var bir şey diyeyim mi size?
Aa, yeni bir şey geldi. Ateş sana da görev gelmiş.
Ne?
Güneş çiçeklerinin güneşe ihtiyacı varmış.
Tamam ben şurada bak bak bak.
Neyse biz de gidelim.
Ya şunu almayı unutma bari gider. Ben ateş.
Ben su.
Ben hava.
Biz element kardeşleriz.
Biz element kardeşleriz.